Gümüşhane'de Çanakkale Savaşı gazisi 1898 doğumlu Temel Doğan'ın eşi, 110 yaşındaki Güllü Doğan, eşinin İstiklal Madalyasını ilk günkü gibi saklıyor. Cepheye 16 yaşında giden ve Çanakkale Savaşı'ndan gazi olarak memleketine dönen eşi Temel Doğan'ın, savaştan döndükten sonra kendisine askerlik anılarını anlattığını söyleyen Güllü Doğan, savaşın yokluk içerisinde geçtiğini ve eşinin ayağında potinin bile olmadığını anlattığını söyledi. Eşinin o günlere dair anılarını anlatırken gözleri dolan Güllü Doğan, 1989 yılında hayatını kaybeden eşini çok özlediğini ifade etti.
Dedesi elbet öper.
Babaanne.
Elbet.
He, sağlıklı sıhhat.
Allah uzun ömürler versin, değil mi?
Cümlemize, cümlemize, cümlemize.
Sen bizim çınarımızsın,
Hepsine, hep.
He.
dualar, dua kapımızsın.
O gümüş bana yanaşma ki sabahtan diyelim beni tehirli.
Diyor ki senin yanaklarında buruşukluk var.
20, 25 sene, 30 sene oldu öleli. Daha aklımız mı kalıyor ya? Akıl mı kalıyor? Kardeş, üç kardeşim vardı, onlar öldü. Dört bacıyla iki bacı kaldı, dört bacım öldü. Dayılarımız öldü, anam öldü, babam öldü. Daha akıl mı kaldı? Gene bugünkü günüme de binlerle şükürler olsun.
Dedesi yumurta yemezdi. Dedi ki şey, dedim niye yemez? Çok tavuk sağlardı. Ama yumurta yemezdi. Dedim niye yemezsin? Dedi ki şey, askerde gaz yumurtasını götürdüler bize. Tiskindim. Ondan ağlandım dedi daha yumurta yeme. Onu yemezdi. Ya özlemiyorum, özleyeceğim ki elimizden bir şey gelmedi. Durağı cennet olsun ama yine öldü de aylığını alıp da yiyirim. Kanı kanı Allah'ım rahmet eylesin. Allah'ım şehitlere bütün hepsine kanı kanı rahmet eylesin. Durakları cennet olsun. Allah'ım bu mübarek günlerin yüzü hürmetine hepsine uzun ömürler ver.
Dedem Temel Doğan Çanakkale Zaferi'nin gazisiydi. 1915'te Çanakkale Savaşı başladığı dönemde dedem 16 yaşındaydı. 16 yaşında olarak askere gidiyor. Çanakkale'ye, Çanakkale'de Gelibolu'da savaşa katılıyor. Yaklaşık 4 yıl orada kaldıktan sonra, savaş bittikten sonra orada geliyor memleketine. Gümüşhane'ye geliyor. Ondan sonra 1922'de Çanakkale gazisi olarak madalya alıyor. Kırmızı kurdaleli madalya veriliyor dedeme. 1989 yılında vefat ediyor. Her 18 Mart'ta Çanakkale Zaferi kutlandığı zamanlarda ben madalyamı dedemden kalma madalyayı alıp o anı dualarla, rahmetle anarak dualarla bir günü geçiriyoruz, yad ediyoruz. Dedemi yaklaşık 7 yaşımına kadar gördüm. Dedem şöyle derdi, şöyle anlatırdı. Örneğin Çarık olayında, savaşta botları yırtıktı, bot yoktu, yalın ayak savaşıyorlardı o zamanki şartlarda. Yokluk içindeydi savaş. İşte dedem komutanından bot istiyor. Botu, ben dedemden de duydum bunu. Bot istiyor, botu komutan diyor ki git düşman askerini öldür, botunu al giy. Düşman askerini öldürdükten sonra tek aldıkları şey botuydu. Çünkü yalın ayak savaşıyorlardı. Yoklukta bu vatanı kurtardılar. Yokluk içinde savaşarak. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Bütün şehitlerimizin, bütün gazilerimizin. Dedemin şöyle bir anısı daha vardı. Anlatırdı. Savaş sırasında mermisi bitiyor. Mermisi bittikten sonra süngüyü takarak düşman askerinin üzerine gittiği, Allah Allah sesleriyle beraber düşman askerinin üzerine gittiğini de bir anısında anlatmıştı.
Güle güle yavrum, Allah'ım işini varsın. Hadi güle güle.